Yeni videomuzdan herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bayramınız güzel geçiyordur.
Günaydın.
Günaydın değil kızım, tünaydın. Akşam oldu.
Ya.
Biz şimdi annemle çıktık, Ordu'ya gideceğiz arkadaşlar.
Geç, çok geç başladık bugün. Ev falan temizledik.
Yarın e, güzel bir şeyimiz var.
İyi.
Öyle işte, onun için Ordu'ya gitmemiz gerekiyordu. Kadir'le babam e, başka bir köye geçtiler. Arı bakma işleri varmış galiba. Onlar yoklar. Ordu'nun Ulubey köyündeler. <coughs> Biz de annemle çıktık işte. Yavaş yavaş gidiyoruz. Önce bizim eve uğrayacağız. Sonra Ordu'ya geçeceğiz bakalım. İşlerimiz var. Onları halledeceğiz. Öyle yani. Gidelim bakalım. Yine havaya sis çöktü. Sabah iyiydi ama ılık. Dünkünden iyi yani. O kadar soğuk yok en azından.
Anne havayı çekiyor musun? Havayı.
Çise yok en azından.
Ama dün yağmur yağdı çok.
Böyle yani. Öyle mi? Evet, yağdı. Böyle yani, gidelim bakalım.
Anne petekler var.
Yavaş yavaş.
Ay petek diyorum ya. Şunlara bak petek.
Evet.
Bir sürü petek var.
Köyün yollarını aşağı gidiyoruz bakalım. Yol kenarında geçerken teyzeme de uğrayalım dedik arkadaşlar. Teyzemin köyde bir tane daha evi var ama mahallede. Buraya tarlasına, tarlasının üzerine şöyle konteyner ev yaptırdı. Birazdan size onu da gösteririm. Güzel oldu evi de. Bir de veranda çıktı ekstradan. Burası da bahçesi işte. Ne haber enişte?
Ne yapıyoruz?
<laughs> Seni çekiyorum.
Yazladık be, yazladık be. Böyle Beyda tarlada.
Teyzem nerede? Hello, ne yapıyorsun tarlada canım? Hmm. Evet, kıymet yeşil soğan oluyormuş. Eniştem tarlayı bellemiş. Çalış kıymet. Hani incir kız? Nereye diktin?
Hepsini birleştirsek bir şey olmuyor.
He, incir dikmiş teyzem.
Bereket olmuyor da. Bir cemci burada, bir cemci burada.
İncir ağacı.
Ne ama ne yap?
Fidanlaşmış.
Üç parça bir araya getirdim bir olmuyor.
Ne bu? Hayırdır siz nereye?
Orduya.
Gidiyoruz bakalım.
Orduya mı?
Sen gitmiyor mu?
Hayırdır?
Evet, sizlere bir konteyner ev turu yapalım arkadaşlar. Böyle. Güzel ama gerçekten gerçek bir ev gibi oluyor yani.
Evet. Bir de balkonu çok büyük.
Çok güzel. Eniştem bir de buraya veranda yaptı. Şu kapıyı bir açabilirsem.
Yani yazın burada durmak için.
Çok güzel. Bir dakika. Konteyner ev turu arkadaşlar, bakın. Buraya ekstradan eniştem yaptı. Ee, kocaman bir veranda yaptı buraya. Şöyle tavanını da plastik lambirden yaptı.
Anne mutfak güzel.
Şöyle. Teyzem şimdi der ki evimi toplamadım niye çektin der ama olsun.
Anne pencere var.
Şöyle kocaman, aynen geniş açı yapmıyorum arkadaşlar. Böyle kocaman bir veranda yaptı. Şöyle göstereyim.
Burası balkon gibi yani.
Evet, ekstradan balkon çıktı işte veranda önüne.
Şurası direkt cam. Şurası direkt cam. Anne gel.
Şuralara pimapen cam yaptılar. Bakın şuraya küçük bir soba kurdu.
Burası yatak odası.
Şöyle buraya balkonuna televizyonunu kurdu.
Hemen şöyle giriş arkadaşlar.
Şurası koridor gibi.
Buradan giriyoruz. Bakın. Arkadaşlar buradan giriş giriyoruz. Şöyle kapısı var bakın, pimapen. Şöyle girdik. Burada bir tane odası var. Yatak odası.
Evet.
Bildiğiniz konteyner ev işte. Teyzem şimdilik idare ettik buraya. Böyle bir dolap almış seyyar.
Küçük.
Yapacak tabii ki. Şöyle camları falan hep pimapen. Şöyle bir oda işte.
Yani en büyük o en büyük oda burası.
Köy, köy için gayet ideal konteyner. Bu odadan çıkıyoruz arkadaşlar.
Şurası lavabo.
Tam karşısında hemen şöyle bir mutfağı var.
Mutfak.
Bakın şöyle buzdolabı sığıyor.
Arkadaşlar aslında burada koltuk da var mı?
Bakın. Koltuk vardı. Evet kaldırdı teyze ama tetereğini falan mutfağını falan değiştirecek ileride. Şöyle arkadaşlar yürüyoruz.
Buzdolabı falan da
Burada da camı var tabii ki de demir kapı gelmiş şuraya. Onu bir kapatayım şöyle.
Evet. Anne çarpacaksın.
Evet. Böyle yani normalde konteyner mutfakları böyle oluyor küçük. Hani ileride teyzem burayı şey yapacak. Bu sene yaptıracak alayı zaman şuraya doğru büyütecek. İşte şuraya doğru bulaşık makinesi falan yeri. Yani şöyle çevirecek anlayacağınız. Şu buzdolabının olduğu yerden şöyle döndürerek şu kapının hizasına kadar dolap yapacak. Böyle yani normalde hazır konteyneri aldığınız zaman bu kadarcık. Şöyle altlı üstü bir, iki kapaklı, ikişer kapaklı bir dolap şey geliyor, mutfak dolabı size.
Burası tadilatı alacak.
Bayağı da geniş yani anlayacağınız. Şöyle buzdolabı, bulaşık makinesi. Böyle. Şurada da banyosu var. Hemen göster.
Burası göstereceğim.
Da banyosu arkadaşlar. Duşakabin de koyulabiliyor. İsterseniz bakın şöyle şofben taktılar. Köy evi için ideal yani tarlaya şöyle klozeti.
Çıkılıyor. Branda işte.
Bir çekilir misin kızım? Şuraya kovalarını falan koymuş geçici olarak. Şöyle lavabo burayı ileride şey yapacak. İşte duşakabin falan kapatacak.
Komodin gibi.
Buraya güzelce dolap falan yapılacak. İsterseniz her şeyi yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar yani. Küçük de değil banyosu bakın. Bayağı da büyük konteyner olmasına rağmen isterseniz paranıza göre daha da büyüğü oluyor.
Anne. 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 Sobamız bile küçük.
Burası olduğu için teyzem için yeterli yani. Burada da yatılıyor, koltuklar var. Dediğim gibi burada da yatılıyor.
Birazcık yer kalsın ya, sobada binecek. Sobada binecek.
Bakın buraya kocaman bir masa koymuş yine.
Sobada binecek.
Şöyle yani ve bayağı da sıcak oluyor.
Evet çünkü burası küçük.
Şöyle şuraya da demir kapı yaptırdı. Bakın buraya çamaşır makinesini koydu.
Burası küçük ya ondan.
Böyle yani. Şimdi sorayım maliyeti ne kadar?
Enişte bu
Konteyner evi kaç T L, kaç liraya mal ettin?
Ya onu sen hiç sorma, ben de söylemeyeyim.
Hayır.
Bizi
Nereden aldın? Ne kadar aldın?
bizi açtı. Trabzon'dan aldık.
Ka- bu kaç metrekare şimdi?
Fabrikasını. Bu sekize üç, ne yapıyor? üç kere sekizin yirmi dört.
yirmi dört metrekare mi?
yirmi dört. Bir de burası var. Dey aşağı yukarı.
Burayı sayma. Sadece konteyner.
Sağ sadece yirmi dört metrekare.
Bir banyosu, bir mutfağı, bir de yatak odası ne kadar konteyner?
Ne kadar? Vallahi biz seksene aldık da ama şu anda seksen iki sene.
Kaç sene oldu alalı?
iki senede
İki sene önce seksen bin liraya almıştı arkadaşlar konteyneri, dediğim gibi. Şöyle kocaman bir veranda yaptı bakın.
ha, çamaşırlar var.
Şöyle. Olsun çamaşır canım, Allah Allah. Herkes çamaşır asıyor. Ne var canım?
Sen bir başka zamanda gel çekeyim o zaman. <laughs>
Şimdi bahçeden geldiler arkadaşlar. Tarladan, normal köydeler yani. Hepimizin işi gücü oluyor. Enişte çamaşırımız olacak tabii. Havlular falan var, ne olacak? Şuraları da cam yaptırdılar arkadaşlar. Kocaman bir veranda yaptılar anlayacağınız.
Çapkını, çapkını da, çapkını da çek.
Konteynerini koyduğunuz zaman.
Bak, ha.
Evet, şurada çapkını da çekelim. Eniştemin çapkını.
Ha, bak.
Çapkın. Böyle işte arkadaşlar, isterseniz oda yapabilirsiniz. Yanına yeriniz varsa, müsaitse ek yapabilirsiniz. Böyle eniştem gibi kocaman önüne bir veranda kaç metrekare? Ay kaç metre burası enişte, bayağı büyük.
Bayağı büyük. Şu anda her ikisi birlikte ne bileyim kırk kırk beş elli metrekare.
Evet, veranda ile beraber kırk beş elli metrekare ev oldu yani köy için gayet ideal arkadaşlar.
Koca bir şey.
<clears throat> İki yıl önce seksen bin liraydı. Şimdi yüz yüz elli arası alırsın.
Yok, iki yüz iki yüz elli milyar.
Olmuş mu?
Tabii canım.
Bazı insanlar da ev alamayacağını, böyle köyde tarlası falan olana köy evi için ideal bence.
Onun içi yapılacak daha karton.
Param olunca ben de köye dubleks şey yaptıracağım, prefabrik, Allah izin verirse.
Karton piyer yapılacak daha dışı montalama yapılacak.
O, o bu kadar oldu ya, boş ver. Dediğim gibi köyde teyzemin bir evi var arkadaşlar. Böyle tam tarlanın içine yaptı. Hemen böyle burası daha düz olduğu için, kapısı bacası daha düzgün olduğu için böyle hemen yanı başında tarlası var.
Tarla kazısı olur, tarla
Daha planları var işte, dış cephe olacak, içleri köpük olacakmış.
Ya ancak da ben
Olacak da olacak. Evet arkadaşlar, Ordu'ya geldik ama şu kalabalığa bakar mısınız? Ne kadar kalabalık. İnsanlar Ramazan sonrası. Bayramda tabii dışarıdan gelenler de vardır. O kadar kalabalık ki size anlatamam. Hemen indik, ışıklarda geldik. Eve gitmeden biraz hava alalım dedik hem. Gezelim dedik şöyle. Dediğim gibi Ordu'muzun iki tane kapalı caddesi var gezmek için. Sahilinden hariç Fidangör Caddesi. Çok güzel buralar.
İyi tutuyor işte, görüyor musun? Sen sen yedin yanına. İşi bana ver. Beklemek istiyor musun? Yiğidem işi olur şimdi oralarda ya. Ha neyse annen geldi. Geldi tamam.
Evet arkadaşlarım, defne kuşu doyurmak için geldik ama zor da olsa A V M'de oturmaya bir yer bulduk. Burası gördüğünüz az yer. Yani az kalabalık olan kısım. Şöyle bir bakarsanız içeriler. Abi yarım saattir yemek sırası bekliyoruz arkadaşlar. Yarım saattir. Gerçekten yarım saattir yemek sırası bekliyoruz. Ancak yani boş bir masa bulabildik inanın. Böyle yani. Şimdi birer bardakta çay içelim de. Sonra kalkacağız bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi de markete uğradık. Annemden orada Carrefour'a uğradık. Annem yemeklik bir şeyler alacak bakalım sebze. Şimdi sebze alıyoruz bakalım evimize. Ben de kereviz seçeyim şuradan, salata yaparız, güzel olur. Yoğurt var mı? Yoğurt yok değil mi? Var mı acaba? Annem şimdi köyde olduğu için
Bir tane yeter.
bir tane alacağım da hangisini alsam diye bakıyorum işte.
Ağaç olduysa
Ağaç olmamış. Hmm.
bu
Olmamış bunlar ya. Şunu, şunu, şunu alsam mı?
al, ben bilmem.
Alayım mı? Bunu alayım bari. Havucu alsam.
Al.
Ay.
Al.
Annenden çantasını koy.
Ben nereye?
Daha yeşil. Birkaç tane.
Anneme de sarı elma alayım.
seksen lira. Burası ayrı mı? Buraya ayrı çıkıyor.
Annem sarı elma seviyor. Sarı elmacı yani.
Yerli muz yetmiş lira olmuş.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Elimizi yüzümüzü yıkadık ve bakın ne yapıyoruz yine. Yemek hazırlığına başladık. Evde erkekler aç tabii ki. Yemek hazırlığına başladık. Birimiz tavuk doğruyoruz bir yandan. Fasulye koyacağız ocağa. Ben de şuraya bir bulgur pilavı atayım dedim hemen. Patatesli bir fasulye yapacağız bakalım. Bir de tavuk yapacağız yanında. Hemen pratik. En pratik neyse onu yapıyoruz bakalım şu an. Yapmaya başladık bakalım yemeklerimizi.
Evet canlar, eve geldik. Gördüğünüz gibi hemen ocağa önce bulgur pilavı attım arkadaşlar. Tavuğu koyduk ocağa, hemen bir tane soğan doğradık. Tavuk baharatı ve tuzunu ilave, ilave ettik sıvı yağ ile tereyağı ile beraber. Bu kadar en pratiğinden çünkü hemen baharatladık. Öyle soteledik yani, sebze doğramadık. Biberiydi işte, domatesiydi, şusuydu, busuydu, hiç uğraşmadık yani en pratiğinden. Çünkü erkekler gerçekten acıkmışlar. Oruç tutarken nasıl dayanıyorlarsa artık.
Ama bu kadar mı açık?
Kızım ışıkla oynama lütfen.
Dur, ne kadar açık?
Sonuna kadar aç, oynama.
Açık da.
Böyle yani şimdi annem de taze fasulyeyi kıyıyor. Bir de taze fasulye yaparız. Yeter gider, Allah bereket versin vallahi. Bizim için sıkıntı değil ama erkekler için mecbur yapıyoruz.
Anne bu arada havayı gösterir misin? Sis dolu.
Evet, orduya da çok sis geldi arkadaşlar.
Sis var. Aşırı sis var.
Evet, dışarısı gözükmüyor şu an, çok zor yani. Baksana.
Daha yeni görüyorsun.
Çok sis var. Ve şurada da düğün var arkadaşlar.
Evet. Arkada.
Bakın o toplu bir ışık yanıyor ya. Orada da düğün var. Az açalım şu, şunu bakayım.
Açsana.
Bakın o çok ışık yanan yerde düğün var arkadaşlar. Kına var galiba. Sitenin içinde. Az önce güzel gözüküyordu ama birden sis bastırınca gözükmüyor artık. Ama buradan yine biz net görebiliyoruz.
Ama videoda şey çıkıyor. Üç tane baloncuk gibi çıkıyor. Dışarıyı görmemiz lazım.
Evet. Tavuğumuz olmak üzere arkadaşlarım. Bulgurumuz oldu. Şöyle buharda olduk. Fasulyemizi de koyduk ocağa. Salatamız da var. Daha ne olsun değil mi? Allah bereket versin. Olmayanlar, olmayanları da versin inşallah. Şu erkeklerimizi bir doyuralım da. Şöyle bir rahat etsinler bakalım. Yemekler pişsin. Tamamdır. Evet canlar, ben bir duşa atayım dedim kendimi. Çok terlemiştim. Ben duştayken herkes yemeğini yemiş, içmiş, mutfağı da toplamış. Ben duştan çıkın, çıkıp saçlarımı kurutup halledene kadar neyse ben de rahatladım. Bir duşa girdim. Saçlarımı falan hallettim. İşte şöyle düzleştirdim.
Şimdi bir kahve yaptık. Kahve molası verdik. Şöyle güzel bir kahve içiyoruz arkadaşlar şimdi. Kahve keyfine geçtik anlayacağınız. Böyle yani biraz da kahve sohbet edelim. Birazdan tekrar bir çay daha demleriz, içeriz. Böyle yani bu akşam da böyle oldu bakalım. Köyden çıktık geldik. Köyden indik şehir olduk yani bugün, anlayacağınız öyle oldu. Böyle arkadaşlar bir kahvemizi içelim. Bakalım neler yapacağız. Daha bir şeyler yapacak mıyız? Ee, duruma göre sizlere de çekmeye çalışırım arkadaşlar. Evet güzel arkadaşlarım. Daha sonra bir şeyler yaparsak sizlere tekrardan çekerim demiştim biliyorsunuz. Saat şu an on bir. Bu Banu bacınız ne yapacak biliyor musunuz? Annem ne zamandır oradaki buzdolabı temizlenecek diyordu. Hoş bana öyle temizle demedi ama buzdolabı da kötü oldu, temizlenecek falan diyordu. Tamam dedim. Yani önceden demişti de şimdi baktım tekrar çay demliyordum. Pek bir şey anlamadım çaydan. Ben zaten pek çay içemiyorum. Yani içmeye fırsat kalmıyor bana. Ben içene kadar demlik bitiyor. Ya bir bardak taş çatlasın, iki bardak anca içebiliyorum. Şimdi işte çayı demledim kendime de. Bir demlik daha çay yaptım dedim. Ee, çayı demlerken aklıma geldi. Dedim ben şu buzdolabını bir boşaltayım, temizleyeyim dedim. Temizle Banu sen dedim. Böyle yani şimdi sizlerle beraber annemin buzdolabını boşaltıp temizleyelim bakalım arkadaşlar. Evet canlar, bakın şöyle en tepeden başladım, tozunu aldım. Ee, dondurucu kısmını bitirdim arkadaşlar. Çok pis değildi zaten. Bir ufak tefek kırıntı dökülmüştü. Dondurucu kısmını şey yaptım. Raflarını falan söktüm içine.
İçindeki yiyecekleri de boşalttım. Annem kullanmıştı zaten, çok bir şey yoktu zaten mevsimi geliyor diye. Böyle buzluk kısmını temizledim. Son şimdi alt kısma geçeceğim arkadaşlar. En sonda yanlarını arkasını silip bitireceğim. Allah izin verirse. Ama şöyle en üstünü falan sildim. Dondurucu da bitti. Bakın buralara boşalttık tabii her şeyi. Böyle ev karıştı ama olsun. Temiz olsun. Detaylar temiz olsun. Diğerleri çabuk oluyor zaten.
Şunu da al.
Bunu yukarı koyayım.
Şu baharatları da koyuyor işte.
Baharatları dur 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 dur. Yumurta kabı olsa işte bu değerlenir burası.
Hı.
Tekrardan hepinize iyi geceler arkadaşlarım. Ee, ben dizi izlerken saati dört buçuk yapmışım. Buzdolabını temizledikten sonra biraz çay içtik. Sonra diziye dalmışım. İşte YouTube'dan dizi izlerken bir de baktım saat şu an dört buçuk. Kapanışı şimdi yapıyorum sizlere bu saatte. Hepinize iyi geceler, iyi sabahlar arkadaşlarım. İnşallah uyuyup güzel bir güne uyanırız tekrardan. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.